Ya sen demedin mi? İlk defa iliklerime kadar bir kadını seviyorum demedin mi? Ben senin karşına geçip de kardeşim ben o kızla bir şeyler yaşadım. Nasıl diyeyim ya? Bu ne kadar zor benim için biliyor musun? Ayrıca senin de Sibel'in de bağlanma siciliniz öyle pek parlak değil. Ben birkaç güne kalmaz aranızdaki şey neyse biter gider diye düşündüm. Kusura bakma.
Lan ikiniz de, ikiniz de bana ihanet ettiniz. Kendi kardeşimin sevgilisine göz dikmiş insan durumuna düşürdünüz beni lan. Kübra bir anlatmasaydı bana. Kübra bana bir şey anlatmasaydı ben yarın o kızı koluma takıp Paris'e gidecektim. Ona evlenme teklifi edecektim lan.
Ben seni uyardım. Seni uyardım. O Sibel'i de uyardım. Sen daha çocuğun annesi olacak kadını ciddiye almıyorsun. Ben ne bileyim senin Sibel'i bu kadar ciddiye alacağını. Ayrıca Sibel'i uyardığımda geldi bana red çektin birader. Ya ben iki güne kalmaz ya sen onu postalarsın ya da o seni postalar diye düşündüm. Kusura bakma böyle düşündüm.
Sen benim ne hissettiğimle, ne yaşadığımla ne zaman ilgilendin ha? Çünkü sen bir tek insana posta koymasını biliyorsun, öyle değil mi? Ha? Sen bana yapabileceğin en büyük kötülüğü yaptın. O kıza bu kadar bağlanmama göz göre göre, göz göre göre izin verdin lan. Ve şimdi acı çekmemi izleyip bütün benden her şeyin öcünü alacaksın değil mi Emir?
Şu anlattığın insan ben değilim. Bunu sen de çok iyi biliyorsun.
Gerdiğin tel kalbimde kırılmadı, gönül kuşu şarkıdan yorulmadı. Bana kimse sen gibi sarılmadı, ışığımız sönmeden gidiyorum. Gerdiğin tel kalbimde kırılmadı, gönül kuşu şarkıdan yorulmadı. Bana kimse sen gibi sarılmadı, ışığımız sönmeden gidiyorum.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey almadan, bir şey vermeden, yol ayrılmış görmeden gidiyorum. İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey almadan, bir şey vermeden, yol ayrılmış görmeden gidiyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.